Merhabalar. Sizlere mikrobiyota sağlığından bahsetmek istiyoruz. Mikrobiyota vücudumuzdaki bakterilerin topluluğu. Bakteriler, mantarlar, virüsler bir arada vücudumuzda artık bir organı oluşturuyorlar. Bu organın ismi mikrobiyota. Çok büyük bir kısmı da bağırsaklarda yerleşmiş durumda. Bizim bağışıklık sistemimizle, duygu durumumuzla, hormonlarımızla, metabolizmamızla, yiyeceklerin sindirimiyle çok çok önemli fonksiyonları var bu organın. Ve bu organın, yani bakterilerin dengesi bozulduğunda birçok hastalıklar ortaya çıkıyor, birçok şikayetler. Peki bu şikayetler neler?
Evet, bu oldukça geniş bir yelpazede bu şikayetler.
Süreyya'cığım.
Özellikle sindirim sistemiyle ilgili şişkinlik, gaz, ishal veya kabız atakları her dakika olması gerekmiyor. Kronik yorgunluk, yani yemek yiyorsunuz, uyuyorsunuz, depresyonda da değilsiniz ama hala sabah yorgun kalkıyorsanız, kas ve eklem ağrıları, seyirmeler, en önemlisi baş ağrıları, döküntüler, ciltte açıklanamayan, daha önce ilişkisi hiçbir şeyle bulunamayan egzama, atopik dermatit, bu tip döküntüler, cilt reaksiyonları, psikolojik değişiklikler, depresyon veya depresif mood, bunlar hepsi mikrobiyota ile ilişkisi bulunmuş şikayetler. Bu şikayetler varsa mutlaka mikrobiyotanızı analiz ettirin diyoruz.